Şimdi dikkat diyelim ve devam edelim. Lejyoner hastalığı ya da halk arasında klima hastalığı olarak biliniyor. Yaz gribi tedavi edilmezse zatürreye yol açabiliyor. Belirtileri benzediği için çoğu zaman alerjiyle karıştırılabiliyor. Uzmanlar geçmeyen grip belirtileri olanların hemen doktora başvurmasını öneriyor.
Lejyoner hastalığı, bilinen diğer adıyla yaz gribi, ateş ve halsizlikle ortaya çıkıyor. Tedavi edilmezse zatürreye yol açabiliyor. Yaz gribinin en büyük sebebi klimalar. Klima bakımının düzenli yapılması hastalıktan korunmak için şart. Uzmanlar klima kullanırken de dikkatli olunmasını tavsiye ediyor.
Klimayı hiçbir zaman yüzümüze, gözümüze ya da işte direkt vücudumuza maruz bırakmamalıyız. Bunun haricinde klimayı en soğuk, yani 18 ve 6 gibi bir ayara getirmememiz gerekir. Klimayı sürekli değil de aralıklı kullanmakta fayda var. Buna sürekli maruz kalmak enfeksiyon riskini arttırmaktadır.
Klimalar yalnızca lejyoner hastalığına neden olmuyor. Klimadan yayılan polen gibi alerjenler alerjik reaksiyonlara yol açabiliyor. Uzmanlar alerjiyle diğer hastalıkların karıştırılmaması konusunda uyarıyor.
Sen ağızdan nefes al.
1-2 günü geçtikten sonra klinik tablo daha ağırlaşıyor ise, ateş ortaya çıkıyor ise, gribal semptomlar artıyor ise, nefes darlığı oluşuyor ise bizlerin zaten zaman kaybetmeden bir sağlık kuruluşuna başvurmamız gerekmektedir.
Uzmanlar yaz gribine yakalanmamak için çok soğuk içeceklerden de uzak durulmasını öneriyor.